Türkiye'de 1950'den bu yana adli yargı ve idari yargı yanı sıra aynı zamanda seçim yargısı ve anayasa yargısı oluşmuş bulunuyor. Seçimle ilgili uyuşmazlıklarda seçim yargısı yetkili, siyasal partilerle ilgili uyuşmazlıklarda ise Anayasa Mahkemesi yetkili. Bu açıdan seçim yargısı alanına giren konuda adli yargının devreye girmesi veya anayasa yargısının yetkili olduğu konuda ceza yargısının devreye girmesi anayasaya aykırı olduğu gibi Türkiye'de 1950'li yıllardan bu yana oluşmuş olan yargı yolları ayrımlarına ve yargı yolunun bir yetki sorunu olup bunun da bir kamu düzeni sorunu olması ilkesine aykırıdır. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi başından beri yetkisizdir. Fiili bir müdahalede bulunmuştur. Kaynağını anayasadan almayan yetkiyi kullanmıştır. Anayasa madde 6'ya göre kaynağını hiçbir kurum ve organ kaynağını anayasadan almayan devlet yetkisi kullanamaz. Aksi halde egemenliği gasp etmiş olur, millet egemenliğini. İstanbul'da yapılmak istenen buydu. Son noktayı doğru olarak isabetli bir biçimde Yüksek Seçim Kurulu koymuştur ve dünkü kongre, olağanüstü kongre başarıyla tamamlanmıştır. Bundan böyle ne Ankara'da ne İstanbul'da anayasa yargısı ve seçim yargısı dışında bir yargı organının adli ya da cezai hukuk ya da ceza mahkemesinin bu yola tevessül etmemesini bir anayasacı olarak, kıdemli bir hukukçu olarak temenni ediyorum.